Merhaba arkadaşlar, ben Sergen ve bugün değişik bir şeyle karşınızdayım. Aslında Photoshop'la ilgili ama gene değişik bir şey olacak. Çünkü böyle milletleri alıp karıştıracağız, böyle yüzlerini falan değiştireceğim. Birbirlerinin yüzlerini değiştireceğim. Mesela başlayalım. Bir resim alalım ilk önce. Kimin resmini? Şahin K'nın resmini alalım. Evet. Şahin K. <laughs> Bunlar ne biçim resim abi ya? <laughs> Şuna bak ya. Bir tane adamca düzgün bir resmini alalım. Böyle yüzünün görüktüğü. Ha, şunu alalım mesela. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Bunu Allah aşkına. Şahin K sucukları. Bunu da alacağım. Belki işimize yarar. Evet arkadaşlar, Şahin K'yla da <clears throat> pardon, Bülent Ersoy'u birleştireceğim. Bülent Ersoy. Evet, yüzünü alalım Bülent Ersoy'un böyle saç arkadan. Şöyle nerede? Bu alabilir. Evet, bu iyi. Save. Evet arkadaşlar, şimdi bunları Photoshop'a ekleyelim. Bu arada gözüm hep yukarı gidiyor çünkü iki ekran kullanıyorum. Ekranım yukarıda, ondan dolayı. Şimdi ya, yanlış yaptım. File diyoruz. Evet doğru, open diyoruz. Sonra şunu böyle yukarı getireyim. Buradan arkadaşlar bu arada seçtiğimiz resimleri getiriyoruz. Mesela Şahin K'nın resmi. Gene file diyoruz. Open diyoruz. Ne mesela ne almıştık? Bülent Ersoy. File diyoruz. Tamam, yanlış yaptım. New ne new nereden? File diyoruz. Open. Gene bu sefer o Şahin K sucuklarını alıyoruz. Pardon, gözüm kaşınıyor. Heh. Şimdi arkadaşlar bunları bir ana ekrana atalım. Hepsini birleştirelim burada. Şuraya koyalım. Ya da nasıl ya? Başka şekil mi yapsaydık? Şahin K'nın neyse resmini büyütelim. Şuradan şöyle. Gördüğünüz gibi şöyle şöyle resmini enterladık mı? Burada kalır. Şimdi ya da ne yapalım biliyor musunuz? Şahin K'nın sadece kafasını alalım biz. Bülent Ersoy'a koyalım. Şunu şöyle yukarıdan. Heh. Arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi bunu alıyoruz. Floating işte neyse. Bunu aldıktan sonra başlıyoruz şöyle. Ben hemen kabaca bir alayım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bu böyle olduktan sonra so sağ klik yaparak e, Select Inverse diyoruz. Ondan sonra bakayım olmuş mu? Evet olmuş. Delete'ye basarak Komik bir şey olacak gerçekten. <laughs> Evet, sadece kafası burada. Gene büyütül alalım. Evet arkadaşlar, bu sefer Bülent Ersoy'u alalım. Pardon, hastayım bir de bu aralar. Evet, Bülent Ersoy resmini getirelim. Bunu da büyütelim. Bu kadar iyi bence. Şöyle yukarı alalım. Enter'ladık mı? Evet, bekliyorum. Sonra Şahin Kan resmini yukarı alalım. Şimdiden bile komik gördüğünüz gibi. Biraz küçültelim kafasını. Şöyle Bülent Ersoy'a. Bu arada arkadaşlar bunlar komiklik olsun diye yapıyorum yani hiçbir şey yok falan böyle. Yani karşı çıkmazsanız sevinirim. Yani karşı çıkmazsanız değil de anladınız yani. Diyemedim, konuşamadım. Şimdi biraz yüzünü alalım bunun. Yanlardan şöyle. Şöyle. Şöyle yanlardan. Bundan sonra arkadaşlar herkesin çok sevdiği bir kişiyi yapacağım. Yani herkesin değil de sadece kızların çok sevdiği bir kişi. Justin Bieber'i yapacağım. Şunu da alalım. Şuraya koyduk mu? Bülent Ersoy'un yüzünü de çıkartalım ortaya. Şöyle. Hatta yüzünü alt ağzından alalım bunu. <laughs> Evet, komik oldu arkadaşlar. Şimdiden komik oldu. Böyle bıyık kalsın. <laughs> Evet, komik oldu. Şu Şahin K sucuklarını alalım. Köşeye logo gibi koyun bunu. <laughs> Şu tipe bakar mısınız? Allah aşkına nasıl oldu ya? Bence <laughs> Bülent Ersoy daha seksi oldu şimdi. <laughs> Oy oy oy. Evet arkadaşlar, sonucumuz böyle bir şey oldu. Dur, şurasını da az götüreyim bunun. Siyah yerini beğenmedim. Her neyse arkadaşlar. Özellikle bu resmi beğendiyseniz videoyu da beğenin. <laughs> Abone olmayı da unutmayın tabii ki. Onu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki resmi, resmimize geçelim. Bunda Justin Bieber almayı düşünüyorum. Justin Bieber. Ben Justin Bieber yazacağım, dur. Justin Bieber. Şöyle bir resmini alalım. Ha, bu resmi iyi. Bu da kız gibi giyinmiş.
Evet. Bunu kaydedelim. Bununla arkadaşlar kim birleştirelim? Bununla da Recep Tayyip Erdoğan'ı birleştirelim. Şunu alalım. Evet arkadaşlar, ikisinin de resmini aldım şöyle. Ee, ne yapalım? Bence Recep, Recep Tayyip Erdoğan resmini ona yapıştıralım. Kafasını alalım Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet arkadaşlar, Justin Bieber'i hemen şuraya köşeye alalım. Yani buraya. Bir de Recep Tayyip Erdoğan'ın, oha bu ne? Evet arkadaşlar, Justin Bieber'in resmini buraya aldık. Şimdi bunu buraya koyalım. Evet arkadaşlar, Recep Tayyip Erdoğan resmini de alalım. Buraya koyalım. İkisi de yan bakmış zaten. Hiç oynama yapacağım şimdi üzerinde. Güzel olacak. Etrafını götürelim. Bunun saçlar, kulaklar da gitsin. Şuradan arkadaşlar <laughs> gözsüz kalsın bu. Ne biçim oldu böyle? <laughs> Evet arkadaşlar, yeni başbakanımız, başbakanımız hayırlı olsun. Recep Justin Bieber Tayyip Erdoğan. <laughs> Evet, komik oldu. Hatta şöyle bir şey yapalım. Aklıma daha başka bir şeyler geldi. Ya da yok ya, tamam böyle iyi. Evet arkadaşlar, benim videom, bu videomu da izlemi-, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. <laughs> Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bir de arkadaşlar son kapatmadan önce, eğer bu videoyu da beğendiyseniz tabii ki isimleri verin. Ben alta bu gene böyle yaparım. İstediğiniz kişiler varsa onları yapabilirim. Teşekkürler, iyi günler.